Yedi sınıf insan vardır ki Allahu Teala onları hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelendirir. Onlardan biri de kalbi mescitlere bağlı olanlardır.
Ey Basar! Her şeyi gören, izleyen, zaman veren, mühleti gelene dek seyreden, kaydeden. Gözlerden aldığını kulaklardan esirgemeyen, el yordamıyla da olsa dünyaları aydınlatan, yolları çıkışa vardıran, kimilerine gören gözler, kimilerine mühürlü kalpler veren, esirgediğinde de sunduğunda da türlü hikmetler olan. Gördüklerin arasında görmeyen biri. Tıpkı sabah gibi karanlıkları yarıp aydınlığa yol alıyor.
Ben İsmet Efendi'yi çok küçüklüğünden tanırım. Bu zat, bu insan çok halis, muhlis bir kişi. Ah buyurun, merkebin bir tarafına bir güğüm, diğer tarafına ıprık güğüm takar. Getirir çarşıda evlere su dağıtırdı. Çok onurluydu, çok vakarlıydı. Ben camide ezan okuduğum zaman sabah ezanında hemen ezanı okur okumaz ilk defa camiye gelen o olurdu. Çok halis, muhlis bir insan. İbadete, Allah'ına, peygamberine, dinine, imanına, mukaddesatına bağlı mükemmel bir insandı daha doğrusu.
Öyle kabiliyetli ki bir gün ben hanlar önünden gelirken çağırdılar. Orada da İsmet var. İsmet'in gözü görmez ya. Geldim şuraya bir dikil dediler bana. Dikildim. Bu kim dediler. Bu kim dediler. Konuşsun da ben bileyim dediler. Ben konuşmadım. Geldi şimdi eliyle şöyle yaptı, şöyle yaptı. Tanıyamadım dedi. Tanıyamadım dedi. Konuş dedi bana. Ben de konuşunca hemen bana dedi ki Hafız Hakkı dedi. Hemen konuşmamdan, sesimden bildi. Böyle de kabiliyetler var İsmet Katı'nın.
Vermediğin gözlere şükreden, kalbe inmeyen engelin kendisini asla sınırlamayacağına inanan, karanlık dünyasını Kur'an-ı Kerim'in nuruyla aydınlatan İsmet Katı. Şimdi eskimiş bir ceket gibi bırakacak gündelik kaygılarını dışarı, İçeri girecek.
Burada gözlüklü hoca, Kur'an kursu hocası oraya okumaya veriyor babası. Ondan sonra okurken ilerle diyor tabii. Derken onun hocası benim bildiğim kadarıyla hocalarımız daha iyi bilir ya, dilden öğrenmiş yani. Başka türlü öğrenemez yani. Dilden mesela hoca şeyi okuyor, elemi arkasından ondan da okutturuyor. Öyle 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 yani sayfa sayfa şey yapıyor, okuduyor, belliyor yani. Hatim ediyor birkaç sefer. Öyle öyle yetişiyor yani.
Namazını devamlı kılar. Sonra da çok zeki bir adam yani. Gözleri görmez ama fakat benim kanaatıma göre Allahu alem kalp gözü açık bir insan olarak onu öyle telakki ediyorum, anlıyorum. Dolayısıyla gözleri görmediği halde Hasan Kabakçı Hoca diye bir Kur'an kursu hocamız vardı. Ondan nasıl öğrendiyse gözü görmediği halde Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okur. Tecvid, maharici huruf, her haliyle şöyle sade bir okuyuşu var. İhlaslı bir okuyuşu var. Gönlünü, kalbini Allah'a teslim ederek Resulullah aşkıyla böyle bir ibadet hususunda da mükemmel bir insan.
Mübarek kitabı harf harf, yaprak yaprak gönlüne nakşeden İsmet amca öğrendiklerini kendine saklamaz. Paylaşır içindeki güzelliği, aklına ilkin mescidi gelir. Camisi okulu olur onun. Bu hayırlı çatı altında karşılıklı okunan kutlu sözlerle çocuk sesleri Kur'an sesine karışır.
La yerciun ve in kullun men Lemma cemi.
Camimizde okumak isteyen yaşlı, bayan, erkek fark etmiyor. Onlara Kur'an hizmeti sunuyor. Yaz Kur'an kurslarında zaten bize yardımcı oluyor. Çocuklara sure okutuyor. Efendim camimizde sürekli geliyor. Yani yaşının ilerlemiş olmasına rağmen 70 yaşına ulaşmış yaklaşık. Bu yaşına rağmen camimize sürekli devam eden, sürekli cemaatimiz, sürekli bize, bizim elimiz, kolumuz bize yardımcı olan birisi. Bu açıdan yani minnete değer, saygı değer bir abi, amcamız bizim her zaman gönlümüzde yeri var onun.
Ve esarahum ve küllü şeyin. Geleli buraya 2-3 yıl oldu. İlk geldiğimde işte Elif Ba'yı öğrendim. Sonra İsmet Hoca beni yanına çağırdı. İşte gel bana bir Kur'an oku dedi. Ben de okudum işte o an başladı bizim şeyimiz, iltibarımız. Sonra işte ben iki ay, 3 ay geldim. O da bana öğretti, Allah razı olsun. Sonra işte bana öğretti. Yanlışlarım olduğu zaman hep düzeltti.
Bir tesbihin boncukları gibi önünde sıra sıra dizilen çocukların İsmet dedesi, her yaştan Kur'an sevdalısıyla da yine namazgahında buluşur.
Çocuklara da öğretiyor yaz tatilinde. Kışında yaşlıları da dinleyiveriyor. Ben de Allah kısmet etti işte küçükten ne oldu oldu şey yapamadım. Ancak namaz kılacak kadar cami hocalarında şey yaptım. Fakat Kur'an'ı bilmiyordum. Ben de dedim emekli oldum. Bir de ben de Kur'an okumak, bellemek istiyorum. Fakat bakıyorum bakıyorum da biraz zor. Bellemen diyorsun dedim. Yok yok dedi, sen bellersin dedi. İsmet Hoca Allah tarafından beni buraya Allah mı yolladı ki diyor. Ben senin diyor okuduğunu falan bilmiyordum diyor. Ondan sonra kendiliğimden geldim diyor. Sen de okur gördüm diyor. Belledin diye şey yaptım diyor.
En son işte kışın benim arkadaki arkadaşıma Kur'an-ı Kerim öğretiyordu. Nuray sen de başlayalım dedi. Onun sayesinde başladık. Birinci bir hatımımızı yaptık. İkinci de tecvidle öğreniyoruz. Sayesinde güzel bir eğitim gördük inşallah.
İsmet amca bursta benim beyimi okutmuş. Kursta beyim ile çalışmışlar. Okuturuncası biz de rica ettik. Bize de okutur musun dedim. Beyim ile ikimizi okuttu. Tecvidle okumamıza yardım etti. Bize tecvidle okuttu, bizi gösterdi, belli etti. Çok memnun kaldık.
Bil hüdâ femâ
Nasıl öğretir peki? Biri yanlış okuduğunda nasıl düzeltir İsmet amca? Gören gözlerin dahi dikkatinden kaçabilecek küçücük hatalar nasıl olur da İsmet amcanın dünyasında hemen akis bulur?
Kur'an-ı Kerim'i neresinden açarsanız, hangi sureden okursanız okuyun, yanlış okuduğu zaman hemen bilir, tık tık masaya vurur, kalemi <laughs> vurur, bu elle de işaret eder yani.
Kur'an-ı Kerim'i zamanında öğrenip ezberlediği için bizim yanlışlarımızı buluyor. Ama ilk alfabe olarak öğretemiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e geçmek gerekiyor İsmet amcayla ders görebilmek için. Yani bazı harflerde yanlışlarımız oluyordu, eksiklerimiz oluyordu, ihfaları bilmiyorduk. O bize öğretti. Bak burada şunu çekeceksin, şurada durulması gerekiyor, duracaksın. İşte burada şu harfi uzatacaksın diyerek güzel bir okumaya başladık. Kaçmıyor, yanlışı bulur. Yani böyle çok nadir bir yanılgı oluyor. Bazen diyor ki işte F miydi, Vav harfi miydi?
Ve tebteğû min fazlihi ve leal min fazlihi.
Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard.
Yaz Kur'an kurslarına falan talebeleri yetiştireceğim diye uğraşıyor yani. Gayreti fazla. 7'den 70'e kadar herkese okutabiliyor yani. Ekseri tabii 7 yaşından 8 yaşından sonrası 15 yaşına kadar okutabiliyor yani. Dersimizi açıyoruz. O sayfayı ondan sonra oku diyor işte, dinliyor. Bir yanlışımız çıktığı zaman oraya müdahale veriyor. Orayı düzeltiyoruz. Bakıyorum hocanın dediği doğru. Yakışmıyor hem de olmuyor. Onun dediği gibi güzel okunuyor. Daha güzel şey oluyor.
Bana iyicene öğretti. Tecvid'i, mecvidi öğretti. Öğrendim. Sonra işte seninle bir hatıma başladım dedi. Başladık. İşte bir yıl kadar işte okuduk. Sonra böyle her gün 5 sayfa falan okudum. İlerledikçe 15, 20 sayfa okumaya başladım. En sonunda da işte tam bitmemize kaldığı zaman son günde 28 sayfa okuttu bana. Ve hatımımızı ettik güzel, beraber. Ondan sonra işte ben de bayağı mutlu oldum. İlk hatımımı İsmet Hoca ile yaptım.
İsmet amcanın emekleri her sayfası gözlere olmasa da kulaklara dokunmuş birer hatim olarak semaya ulaşır.
Ben onun dediklerini hep yaparım. O da beni daha çok sever. Bana komik komik sözler söyler. İşte sonra camiye gelirim. Camide beraber namaz kılarız. Akşamları işte yatsıyı falan kılarız. Sabah namazına beraber geliriz. Ondan sonra işte devam ederiz okumaya. Çok seviyorum.
Malumunuz Peygamber Efendimiz Hazretlerinin bir hadisi şerifi var. Bu hadisi şerifi dört dörtlük yaşayan bir insan. Peygamberimiz buyuruyor ki, Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizin hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve onu başkalarına da öğretendir diyor. İsmet Efendi bu hadis-i şerifi dört dörtlük yaşayan bir insan.
Yorulmak nedir bilmeyen bu güzel insanı ayakta tutan talebelerinin hayır dualarıdır.
Bir şey beklemedi İsmet amca benden. Hiçbir şey beklemedi. Ben teklif ettim. Ben istemem yavrum, ben seni Allah rızası için okutuyorum dedi. Hiçbir şey ben istemem dedi. Hacıya gittim de geldim, yalan satımam yavrum. Hiçbir şey beklentisi yoktu bende. Allah rızası için yapıyor yavrum.
Ve Allah razı olsun. Yani o olmasa gerçekten bu günlere gelinmezdi. Okuma yolunda bayağı bir yol kat ettik. Yani şimdi ilk okuduğum dönemlere bakıyorum, şu anki duruma bakıyorum. Gerçekten yani Besmele'yi bile inanır mısın yanlış çekiyormuştuk. Ve bilmediğimiz birçok dini konularda bile bizi aydınlattı. Allah razı olsun.
Her zorluğu Allah'ın adı ve izzetiyle yenen bu ihtiyar, dünyayı kalbiyle nasıl görüp tasavvur ettiğini anlatıyor.
Namaza 7 yaşımda başladım. Daima kıldım. Doğuştan sakat olarak doğmuşuz. Çift süremiyordum efendim. İş yapamıyordum yani. Simacı tanıyamam. Sesten alırım. Hocam eve önden Euzubillahimineşşeytanirracim dedi. Ben de Euzubillahimineşşeytanirracim 10 sefer, 20 sefer, 50 sefer derdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam önden der, ben arkadan. Hocam 20-30 sefer söyler. Tekrar geriden alırız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu yerleşti. Mehmet Varol hocam olsun, Hasan Kabakçı hocam olsun, Allah kanı kanı rahmet etsin. İkisi de vefat ettiler.
İkisi de okuttular. Namaz kılmasını, abdest almasını, sureleri, Yasin-i Şerif'i, Mülk suresini, Kıyamet suresini, Amme suresini, yani sureleri hepsini öğretti. Akşam gelirdi hocam, o sağ tarafa kafayı koydu. Ben de sol tarafa bir bakmışız, saat 7'den o 12 olmuş. 5 sene falan devam ettik yani. Hocam dedi ki artık gali yeter, okutamayacağım dedi. 5 bitti, hafızlık da bitti. Gözü görmeyenle iki arasında çok fark olur. Zorluklar oldu ama fakat Allah'a şükür ezberledik. Cenab-ı Hak hidayet etti, inayet etti, verdi. Okuduk.
Kendisine hocalarından miras Kur'an aşkını gelecek nesillere aktaran İsmet amca, bu paylaşımı mizanına konulacak en hayırlı yük olarak görüyor.
Kim olursa, çünkü hocalarım bana öyle öğretti. Biz nasıl okutuyorsak sen de okutacaksın dedi. Ve biz yılmadan, bıkmadan gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar okuduruyoruz ve kim beni okut diyorsa koşuyoruz. Giderim camiye, sure okudurum. Sure okudurum çocuklara. Yaz kurslarına devam ediyoruz. Çocukları okutuyoruz. Kim gelirse hepsine sureler okutuyoruz. Sübhaneke, Ettehiyyatı, Allahümme salli barik, Rabbena filli. Yani namaz surelerini çıkıncaya kadar oku diyoruz. Ya, yaz dönemi böyle geçiyor. Kur'an-ı Kerim çıkanlar da Kur'an-ı Kerim oku diyoruz. Ve benim vazifem değil, görevim değil. Ben mesela diplomam yok ve ehliyetim yok. Ama fakat bu yola ben başımı koymuşum. Yapmak istiyorum. Yani içimden gelerek, severek okutmak istiyorum ve oku diyorum. Allah rızası için okuttuk. Allah rızası için devam ediyoruz yani. İnşallah Cenab-ı Hak emeğimizi zayi etmez. Mizanımıza konur inşallah. Sizin de bizim de. Yoruluyoruz ama yorulmayınca da olmuyor ki. Sevap nasıl kazanacağız? İşte geldik, işte gidiyoruz. 70, yaş 70. Ne okudursak, ne sevap kazanırsa bizim için kâr. Çok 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 mutluyum.
Yedi sınıf insan vardır ki Allahu Teala onları hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelendirir. Onlardan biri de kalbi mescitlere bağlı olanlardır.